Omuzdaş olabilmek günümüzün en önemli konusu. Ve inanıyoruz ki bugün bu saatte işlerini güçlerini terk ederek ve öğlen saatinde buraya gelip omuz omuza bu salonu doldurmuşsak iki bin yirmi üçte de bu iktidarı gönderecek ve yerine halkın özlem duyduğu aydınlık bir geleceğin ilk adımını atmış bulunuyor. Atacağız. Bu konudaki kararlılığımız ve özverimiz bizim yol göstericimiz ve rehberimiz olacaktır. Siyasette özgürlük zamanı. Yani söz. Söz ola kese savaşı, söz ola getire barışı ve özgürlüğü. Bu sözü bugün bu salona, bu, e, bu salona ve bu salondan dışarıdaki halka iletmenin ilk adımını atan Ali Cem Karakaya. Platformun sözcüsü ve aynı zamanda sözünü yerine getirebilecek tere-, e, kararlılığı ve ilk adımı, ilk sözü söylemek için kendisini buraya davet ediyorum.
Notlarımı da aldım. Oradan biraz devam edeceğim. Çok değerli misafirler, çok değerli konuklarımız, bu anlamlı güne hepiniz hoş geldiniz. Heyecanlıyım, heyecanlıyız ama bunun yanında azimliyiz de. Bu heyecanı ve azmi bizlere siz kattınız ve bu özellikleri biz gelecek nesillere taşımak için elimizden geleni yapacağız. Geçmiş dönemlerde yürütülen mücadelelerin özetine baktığımızda, dönüp arkamıza baktığımızda Mustafa Kemal'lerden altmış sekiz gençliğine, altmış sekiz gençliğinden iki bin on üç yılına geldiğimizde bu mücadelelerin toplamı bizim önümüzde yol haritamız, pusulamız ve ışığımız olacaktır. Son bir haftadır çok yoğun bir duygu seli içerisinde, yoğun bir heyecan içerisindeyiz. Bunun da bir yansıması olarak e, bir finalize, bir patlama sonucu dün akşam gene geç vakitlerde bu çalışmalardan dolayı eve gidip başımı yastığa koyduğumda ruhumun derinliklerinden dilimin ucuna dökülen birkaç sözü kaleme aldım ve buraya gelmeden önce, önce de Ataol Hocam'dan, Ataol Bey'den izin aldım paylaşabilir miyim diye. Elbette dedi. Ona teşekkür ediyorum. Bu kısa küçük dörtlüğü sizinle paylaşmak istiyorum.
bin dokuz yüz on dokuzdan altmış sekize, altmış sekizden iki bin on üçe. Sözümüz olsun aydınlığa, yarınlara. Sözümüz olsun o üç fidana. Bir sözümüz de daha dün giden o şanlı çocuklara. Bir çift sözümüz de sağır, dilsiz, kör karanlığa olsun. iki bin on üç Haziran'ından iki bin yirmi üç Haziran'ına sözümüzün iktidarını kuracağız. Bunun sözünü buradan elimizden gelen bütün çalışmaları yaparak veriyoruz. Susamayız, susmayız, susmayacağız. Bu ülkede herkesin söyleyecek bir sözü her zaman olacaktır. Tekraren söylüyorum, susamayız, susmayacağız, susmuyoruz. Değerli konuklarımız, kolektif örgütlenmenin bir parçası olduğunuz için, bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. Bugün tam bağımsız Türkiye için hiç çekinmeden dar ağacına giden ve o dar ağacında sehpayı tekmeleyen Deniz'i, Yusuf'u, Hüseyin'i anacağız. Daha aydınlık bir Türkiye için yazan Metin Göktepe, işkencede lal olmuş Hasan Ocak ve bu toprakların en demokratik, en meşru eylemi olan Gezi direnişinin kahramanı Berkin Elvan ve onları doğuran analarımızla, annelerimizle, onların ellerinden öperek ve buradaki bütün annelerin ellerinden öperek Anneler Günümüzü de anıyoruz. Bugün anlamsal olarak çok büyük Aydınlık Türkiye mücadelesinin toplamında üzerimize düşen çok küçük bir görevi yerine getirmeye çalıştık. Mutlaka hatamız da olacaktır. Bunun için hepinizden özür diliyoruz ve affola diyoruz. Köylüden, işçiden, ezilenden, emekten yana bir Türkiye'nin mümkün olduğunu düşünüyoruz, mümkündür diyoruz. Daha özgür, daha şeffaf ve daha aydınlık Türkiye mücadelesine devam ediyoruz. Hep birlikte omuz omuza devam ediyoruz. Son olarak değerli konuklar, bu anma programının sizlere duyurulmasında, bugüne getirilmesinde birçok arkadaşım emek verdi. Hepsinin ismini buradan sayamıyorum. Özür diliyorum kendilerinden. Ancak beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan, belki bu programda katkısı daha fazla olan dostum, arkadaşım Mikail Aslan'a buradan teşekkür ediyorum. Ve son olarak sizlere birini tanıştırmak istiyorum. Birazdan izleyeceğimiz etkin e, belgeselin gerçekleştirilmesini sağlayan, binlerce kilometre yol yapan, bir buçuk yılını bu işe ayıran ve onlarca kitap okuyup onlarca kişiyle görüşen sevgili dostum, sevgili kardeşim Soner Karadağ buraya davet ediyorum.
Çok özür, böyle sunucu olmayınca da hatalar yapıyoruz. Ee, İlkay Kaplan, İlknur Kaplan olacaktı. İşlerinden dolayı katılamadılar. Bir de üç annemiz burada olacaktı. Hasan Ocak'ın annesi Emine Ocak, Metin Göktepe'nin annesi Fadime Ana ve Berkin'in annesi Gülsüm Ana mesajlarıyla buradalar. Analarımızın nezdinde tüm anneler günü kutlu olsun.
Merhaba değerli misafirler. Öncelikle Deniz, e, Yusuf ve Hüseyin'in ölümsüzlüğe gittiklerinin ellinci yılında böyle anlamlı bir günde bugünü bizimle paylaştığınız için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Kısa bir konuşma olacak, sadece teşekkür e, içerikli. Birazdan izleyeceğiniz belgeselde bir insan hikayesi yapmaya çalıştık. Eğrisiyle, doğrusuyla bir insan hikayesi. Günümüzde artık bir efsane olan Deniz Gezmiş'in ayak izlerini takip ettik. Nerede ne yaşadıysa o hikayeyi orada çekip orada anlatmaya çalıştık. Yaşamış olduğu kısa zaman diliminde hayatı böyle yaşadı demek istedik. Tabii bu yaptığımız çalışma sekiz bölümlük, sekiz bölüm ve yedi buçuk saatten oluşan bir çalışma. Daha detaylı söyleşilerle e, bunu izlemek isterseniz YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Ve son olarak da bu çalışmada emeği geçen, bizlere destek olan, e, vakit ayıran Bozkurt Nuhoğlu, Hacı Tonak, Mustafa Yalçıner, Aydın Çubukçu, Bora Gezmiş, Kiraz Hanım, Kiraz Biçici, dayım Mahmut Karakaya ve bu yolculukta baştan sona benimle olan Gürbüz Tiryaki ve Hasan e, Hakan Gündoğdu'lara e, ve burada bugün olmamızı sağlayan Ali Cem Karakaya, Murat Akbaş ve Mikail Aslan'a, sahnesini bizlere açan Avcılar Belediye Başkanlığı ve Sayın Başkanımız e, Turan Hançerli'ye ve son olarak bugün vakit ayırıp buraya geldiğinden dolayı Türk sinemasının efsanesi İlyas Salman'a ve Deniz'in ve Deniz'in abisi diye nitelendirebileceğimiz sevgili Bozkurt Nuhoğlu'na, eşi Melek Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadılar ve buraya icabet ettiler. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum ve tekrar hoş geldiniz diyorum.
Değerli konuklar, bugün burada bizi yalnız bırakmayan siyasi parti temsilcilerine ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Bunun yanında değerli milletvekilimiz Turan Aydoğan var. Kendisine teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Turan Hançerli, kendisine teşekkür ediyoruz. Belki birçok katılımcı daha var. Kusuruma bakmayın. Bu noktadan sonra arzu ederse İlyas Salman'ı ve Bozkurt Nuhoğlu'nu ve Faik Bey'i birkaç bir şey söylemek isterlerse sahneye davet etmek istiyoruz.
Çıkıyor mu?
Değerli konuklar, sözlerime Deniz Gezmiş'te İstanbul sokaklarında ve Hukuk Fakültesi amfisinde bağırdığım birkaç sloganla başlamak istiyorum. Kahrolsun emperyalizm, kahrolsun faşizm, yaşasın tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye. Yaşasın, yaşasın halkların kardeşliği. Değerli konuklar, ben Deniz'in en sevdiği bir şiirle sizlere hitap etmek istiyorum. Delikanlım, iyi bak yıldızlara. Belki onları bir daha göremezsin. Belki de kollarını ufuklar gibi açıp gelemezsin. Delikanlım, sen ya bir köşe başında alnından kan sızarak gebereceksin yahut komünistçiye kurşuna dizeceksin. Delikanlım, iyi bak yıldızlara. Belki onları bir daha göremezsin. Belki de kollarını ufuklar gibi açıp gelemezsin. Saygılar sunarım.
Değerli sanatçımız İlyas Salman'ı arzu ederse buraya davet ediyorum.
Öncelikle üç fidanımıza saygıyla diyorum. Cümleniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben fazla laf etmeyeceğim çünkü büyük insanlar uzun sözlerle anlatılamaz. Bir cümleyle anlatmak gerekirse bağımsız Türkiye uğruna canını seve seve veren üç fidanımıza Tanrı'dan rahmet dilemeyeceğim. Işıklar içerisinde uyusun. Aramayın beni başka yerlerde. Küllenmiş ocakta yatan kor benim.
Pırlantadan taşan renk benim değil. Heybedeki sarı benim, mor benim. Benim değirmenin önündeki yük, benim şu karşıda görünen höyük. Zerreden küçüğüm, dağlardan büyük, acı soğandaki ince zar benim. Fukara çobanın işliğindeyim. Çocukların bayram harçlığındayım. Yörük kızlarının başlığındayım. Dağa, taşa, kurda, kuşa yar benim. Ben posta çökelek, pekmezde şıra. Ben gazı tükenmiş hisli bir çıra. Tarlaya, toprağa, taşa, bayıra, alınlardan yere düşen ter benim. Aramayın beni başka yerlerde. Neyse, çok özür dileyerek sözlerimi unuttum. O üç fidana saygıyla diyorum, hepinizin ellerinden gözlerinden öpüyorum. Çünkü el yaştan dolayı değil, işten dolayı öpülür. Denizgezmiş yirmi beş yaşında, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan yirmili yaşlarında bu ülkeye canlarını verdiler. Can vermek uzaktan bakana kolay gelir. Açıklıkla söylemek lazımsa bu ülkeye kurban ettik onları. O kurbanların önünde saygıyla eğiliyorum. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Hürmetler efendim.
Diğer, bir diğer önderlerimizden Faik Bulut'u arzu ederse buraya davet etmek istiyorum.
Merhabalar. Yani ben de altmış sekiz kuşağından birisiyim. Daha çok da bizim kuşak sadece Türkiye'deki halkları değil, yani aynı zamanda dünyanın çeşitli halklarıyla mücadele veren, ezilen, mazlum olan halklarıyla birlikte kalpleri at-, <clears throat> atmıştır. Dolayısıyla denizlerin Filistin'e gitmesi de o yöndedir. Ben de ondan bir tertip sonra giden kuşaktanım. Onu söyleyeyim. Fakat denizler, siz de bilirsiniz ki bir şey efsane olabilmek için bir olay, bir insan yüz sene geçmesi lazım. Ama denizler asıldıktan sonra, idam edildikten sonra güya cezaydı onlar açısından. Yani hakim sınıflar açısından. Fakat yüz gün geçmeden deniz, denizler köyde, kırda, taşta, dağda efsane oldular. Bu muhteşem bir şeydi. Hakim sınıflar Denizleri bir anlamda öç almak için bir bizden bir sizden diyerek gerici güçler aldı, astılar ama genel olarak halkların geleneğinde bu Dede Korkut şeylerinde de anlatılır. Bilge insanlar, öncü insanlar asılırlarmış Tanrı'ya göğe ulaşmak için, Tanrı'yla eşleştirilmek için. Dolayısıyla böyle bir gelenekten gelen insanlardı. Burada gençleri falan az görüyorum. Dikkat edin, tarih birbirine kuşaktan kuşağa bir şeyi devrederek, iyiyi de kötüyü de, devrimi de, ileriyi de, gericiliği de devrederek miras bırakır gider. Gençler olmadan miras bırakacağımız başka bir kuşak olmaz. Bu nedenle söylüyorum, İ B B, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu akşam büyük bir etkinlik düzenliyor. Cemal Reşit Rey salonunda. Bu aşağı yukarı denizlerin arkadaşlar ki ben de onlardan biriyim. kırk kadar insan nasıl oldu da bu altmış sekiz kuşağı bin dokuz yüz ellilerden yükselerek sadece Türkiye'yi değil dünyayı kucaklayacak bir hareketin öncüsü oldular. Dünyayı etkileyecek bir hareketin öncüsü oldular anlamak için yine İ B B'nin, yani Büyükşehir Belediyesi'nin çıkardığı, yeni bastığı bir kitap var. kırk kişi yazmış, belki de elli kişi falan hatırlamıyorum. Birer ders kitabıdır. Bunu kuşaklara aktarmak lazım. İnsanlar nasıl duyarlı olurlar topluma, kendilerine, geleceğe, kendini nasıl feda ederler? Bunu öğrenebilmek için bence genç kuşaklara bu kitapların okutması, başucu kitaplar olarak. Ondan sonrası buraya geldiğiniz için teşekkür ederim efendim. Biz hala o ruhla yaşıyoruz, gerisini bilemem.
Çok teşekkür ediyoruz konuşmanız için. Değerli konuklar, daha önce de söyledim. Birçok siyasi partinin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri aramızda. Ama e, belki bir hata olabilir ama özellikle Erdal Başkanıma da teşekkür ediyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadı, buraya geldi. Çok sağ olun. Ve sözü ev sahibi olarak bize bu imkanı, desteği sağlayan sevgili belediye başkanımız Sayın Turan Hançerli'ye vermek istiyorum. Lütfen buyurun.
Evet, bugün altı Mayıs altmış sekiz kuşağının önderlerinin asıldığı gün.
Tabii ki e, acı bir gün e, ama unutmadık, unutmuyoruz. E, ülkesi için yaşayanlar ve ülkesi için ölenler e, hayat boyu unutulmayacaklar. Ne mutlu ki siz de e, buradasınız. Denizlerin yolundan yüzlerce yıl yürüyeceğiz, koşacağız. Saygılar sunuyorum. İyi seyirler diliyorum. Teşekkürler.
Değerli konuklar, program biraz uzun olacak. O yüzden e, konuşmalarımız bitti. E, şimdi sahneye Büyük Üstad Ataol Behramoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun lütfen.